Öğrenciler için ilk ders zilinin çalmasına sayılı günler kaldığı hal böyle olunca velilerin kafasındaki soru işareti ise kırtasiye maliyetlerinin ne kadar tuttu? Biz de bugün burada en pahalıdan en ucuza kırtasiye maliyetlerini hesaplayacağız. Evet, şimdi çantaların fiyatlarını bize değerlendirecek olsaydınız nasıl başlar bu fiyatlar?
Şimdi çantalarımız bizim yeni sezona hazırlığımızı yaptık. Öncelikle öğrencilere hayırlı olur inşallah. Yani her keseye göre biraz geniş bir şey olur ama yani geçtiğimiz yıllara nazaran tabii fiyatlar arttı. Yine de her keseye göre getirmeye çalıştık. Ortalama fiyat verirsek işte 2000 civarına kadar var çantamız bizim. Yani ürün satışları inşallah iyi olur diye bekliyoruz. Dediğim gibi her keseye göre getirmeye çalıştık.
Evet, peki en uygun çantayla en pahalı çantayı gösterecek olsanız ya da fiyat verecek olsanız bize hangilerini söylersiniz?
Ortalama şöyle söyleyeyim, 500 TL ile işte 2000 bandına kadar çantamız mevcut bizim. Lisanslı çantalar tabii ki biraz daha yüksek oluyor. Ürünlerin tamamına yakını zaten ithal artık zaten. İşte lisanslı çantalarımızda işte örneğin şöyle bir çantamız 1850 civarı fiyatı var. Pahalısı bu sayılabilir zaten işte. Dediğim gibi lisanslı çantalar normal çantalara nazaran daha maalesef daha pahalı oluyor. Ama kalite de güzel oluyor tabii. Dediğimiz çantalarımız böyle bizim.
Peki bu defterlerin fiyatları nelerdir? Öğrencilerin içine bilgileri yazdıkları bu defterlerin maliyetleri nelerdir diye sorsak bize ne derdiniz?
Defterlerimiz kaç yıl öncesine kadar defterlerde işte karton kapak grubu çok olurdu. Şimdi yeni sistemde artık kaplama gereği duymayan sert kapak defterler çıktı. Spiralli ve sert kapak, dışları sert kapak, kaplama gereği duymuyor. Bunlarda da ortalama fiyatlarımız 40-50 civarından başlıyor büyük boy defterlerde şu şekilde. Yani 200-250 civarına kadar da çıkan defterlerimiz var yaprak kalitesine göre, spiraline göre, yaprak sayısına göre değişiyor.
Velilerin en çok merak ettiği sorulardan bir tanesi ise bir kalem kutunun maliyeti neye geliyor? Yani bir kalem kutuyu doldurmanın maliyeti şu an sizce nedir?
Kalem kutuya çocuklar ne koyar? İşte kalemini, silgisini, kalem tıraşını, işte varsa uçlu kalemin ucunu. Yine dediğim gibi çanta <laughs> olayındaki gibi işte herkese göre var aslında kalem. Kalemler eski, hani bundan önceki yıllarına göre nazaran çeşit çok. Yine fiyat kalite olarak değişebiliyor. Kam söylemeyeyim ama yani her çocuğun alabileceği çok önceki yıllara nazaran işte uçlu kalem kullanabiliyor artık. Normalde kurşun kalem çok kullanılırdı. Şimdi uçlu kalem kullanılabiliyor. İşte bizim dikkat edeceğimiz şey tabii ki çocukların sağlığı öncelikle. Özellikle boya grubunda biz tabii ki çok önemli çünkü. İthal ürünler dediğim gibi yine boyalarda çocukların işte çocuklara zarar olmuyor, özellikle küçük yaş grubuna zarar olmayacak şekilde ürünleri bulundurmaya çalışıyoruz. O da doğal olarak bir tık maliyeti yukarıda tutuyor. Yine de dediğim gibi herkese göre yine var elimizde. İnşallah boya grubu mesela örneğin kuru boyadan konuşursak mesela bizim elimizde iki ürün var bu standımızda gördüğümüz zaman. Mesela Adel ve Faber aynı firmadır zaten. Adel'in kuru boyası 98 iken Faber-Castell'inki 120-130 lira bandında. Şurada var 140 lira bandında aynı ürün. Yani adetlerine kadar aynı. İşte arada böyle bir fark var.
Bu yüksek, Faber-Castell'in yüksek geldiği ürünleri insanlara Adel'e gösteriyoruz biz. Adel de kötü değil yani, ikisi de aynı firmanın ürünleri sayılır. Yani önceliğimiz bizim tabii ki çocukların sağlığı. Elimizden geldiğince de ona dikkat. Uçlu kalemlerimiz 15 lira bandında, yine iyi kalite olanları. Uçlu kalemlerimizde de yine 5 lira bandından başlayıp 200, 250, 300 lira civarına kadar gidiyor fiyatlarımız. Paket olarak düşünürsek çantası, işte defterleri, kalemleri, boyaları grubundan düşünürsek birebir de çocukların yani sezon boyunu düşündüğümüz zaman, komple sezon düşündüğümüz zaman yani ortalama çantasıyla birlikte 3000 bandına falan rahatlıkla alabilirler. Her şeyini eksiksiz. Defterleri, zaten kitapları artık biliyorsunuz devletimiz okul veriyor. Kırtasiye babında olacak şeyleri tahminen 3000 lira bandında halledebilirler. Tabii bu dediğim gibi çocukların ne beklediğine bağlı. Şimdi kalem tıraşı alabilir, 5 liraya da kalem tıraşı alabilir, 50 liraya da kalem tıraşı alabilir açıkçası. Çocuklara söyleyelim. Yani çocuklar mümkün olduğunca hani çünkü devir artık onu getiriyor. Ben kendi çocuğumdan da aynılarını söylüyorum. Mümkün olduğunca biraz daha dikkatli kullanırlarsa, örneğin bir boyayı bir sezon kullanmak zorunda aslında ben çocuklar. Çünkü devir ekonomi devri artık. Ekonominin durumu çok iyi değil çünkü. Hani yani benim annemin babamın alım gücü var diyerekten de 2 tane 3 tane boya kullanmak. Bizim şimdi ticari düşünürsek bizim işimize gelir aslında bu ama ben öyle düşünmüyorum. Bir boyayı bir çocuk bir dönem kullanmalı bence. Anne babaya da biraz hani destek olur bu bapta.